Arkadaşlar buranın hali ne böyle? İnanamıyorum ya. Bu ne? İnanmıyorum. Eva neredesin? Eva her şeyi dağıtmışsın. Sesi geliyor ama burada değil. Topların içine mi saklandın? Eva'nın sesi geliyor bir yerden. Onu bulmalıyım. Acaba arabasına mı saklandı? Arabada yok. Arabanın altına bakacağım şimdi. Uf. Eva neredesin? Seni bir türlü bulamıyorum. Burada mısın? Ah, burada da yok. Burada da yok. Neredesin? Çitlerin arkasına mı saklandın? Eva buradayım diyor. Neredesin? Kaydırakta yok. Allah Allah. Nerede bu kız ya? Allah Allah ya. Tanju, Eva nerede?
Şurada görüyorum ben onu.
Nerede ya? Ben göremedim.
Top havuzunda.
Hemen gidiyorum Eva'nın yanına. Bir tane de şuradan top alayım da Eva'nın yanına gideyim. Ya her yer top olmuş. Eva'yı arıyorum arıyorum bulamıyorum ya. Top havuzunda dedi Tanju, bakayım. Nerede? Neredesin? Neredesin? Ah, bu ne? Siz buraya bir top havuzu mu yaptınız? İnanmıyorum.
Anne neden buraya kapatma?
Aa. Ya sana inanmıyorum. Sen burada top havuzu mu yaptın kendine? İnanmıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız Eva nasıl bir top havuzunda oynuyor? Bir tane top havuzu yetmemiş, ikinci top havuzuyla oynuyor. Ben de girebilir miyim? İzin var mı? O zaman ben de kaydırandan geleyim. Şu topları bir toplayalım. Toplayalım, toplayalım. Yukarıdan mı kayacağım?
Ne seni tutacağım.
Beni tutar mısın gerçekten? Tamam, hemen geliyorum. Şuradaki topları da alalım. Eva beni tutabilir mi arkadaşlar? Bakalım. Bakalım. Sen şimdi beni buradan tutacak mısın? Nasıl olacak acaba ya? Şurada da basamaklar varmış. Anneciğim dur, çık bir dakika. Dur, gelemedim. Ay ay düşeceğim. Ah. Oh geldim. Kayayım mı?
Evet, sen.
Bir, iki. Oh. <laughs> Eva beni tuttun. Teşekkür ederim. Uuu, suyun sıcacık. Cıp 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 cıp. Ya sen nasıl buraya saklandın?
Ben arkadaşlar
Aa, baban bir şey söylüyor galiba. Ne oldu? Tamam tamam. Tamam tamam. Ah, Eva nereye gitti? Biraz önce buradaydı. Ah, suyun içine mi daldı yoksa? Neredesin? Anneciğim. Anneciğim nereye gittin?
Siyah.
Anneciğim iki dakika arkamı dönüyorum, kayboluyorsun ya. İnanmıyorum.
Ayrıca bakın.
Eva yüzüyor arkadaşlar. Gözümüzü Eva'dan ayırmayalım, tamam mı?
Lup
Bu tatlı kız hemen kayboluyor ya.
lup.
Lup lup lup. Ah, bir balık tuttum. Bir balık tuttum, Eva balığı. Gel buraya Eva balığı. Oradan geçebiliyor musun yoksa? Geçemiyorsundur herhalde. Bağlı ya bu.
Aday geçemiyorum.
Büyük kaydırandan kayalım mı birlikte?
Evet işte.
Büyük kaydıraktan ama. Büyükten büyükten. Büyükten kayalım mı buna? Birlikte. Hem ondan su da akıyor.
Ama sen
Bundan kayarız zaten bundan. Hop. Oy. Hadi bakalım. Cumhurlop. <laughs> Cumhurlop. Eva ile çok güzel oyunlar. Lop lop lop.
Hadi arkasından.
Lip lip. Oy. Arkamı mı döneyim? Arkamı döndüm. Aa, arkamı döndüm. İki tane top gördüm ya. Hemen bunları havuzumuza alayım. Pislenmesin. Yine neredesin? Eva yine neredesin Eva? Hii, Eva beni hep korkutuyorsun ya. Anneciğim yapma böyle. Annelerden gizli saklanılmaz. Anneler korkar, çocuklarını ararlar. Sonra üzülürler. Benim çocuğum nerede derler, çocuğum nerede derler anneler. <laughs> Efendim balım. Ne yapalım? Oh yap anneciğim yap. Isın birazcık. Şimdi çıkacağız zaten. Çıkma saatimiz geldi.
Hayır bak çıkmak istemiyorum.
Yarın hava güzel olursa yine gireriz, olur mu?
Bak çıkmam.
Aa öyle bir şey olmaz.
Hayır ben çıkmayacağım.
Ne demek çıkmam? İki saattir burada oyun oynuyoruz.
Sonra.
Sonra diye bir şey yok. Çıkmamız lazım artık.
Sonra. Bir şey.
Seni banyo yaptıracağım. Aa, aa akülü araban ne yapıyor? Aa, ne yapıyor bu akülü araba?
Tamam.
Ne yapıyor anneciğim? Anneciğim ne yapıyor akülü araban? Hii, Tanju'ymuş. Akülü arabanı park ediyormuş baban anneciğim. Eve alacak galiba. Eşyaları topluyor. Aa gidiyor akülü araban. Kırdın kırdın. <laughs> Şakaydı tabii ki de, kırmadı anneciğim, sana şaka yaptım. Öyle bir tane replik vardı, onu söyledim. Acaba evleri de taşıyacak mı baban? Babam bugün çok iş yaptı. Bak tüm top havuzun içindeki topları temizledi. Arabanı topladı. Eva'ya burada oyun alanı kurdu. Yarın yağmur yoksa oyun alanımız kalsın bugün burada, olur mu?
Baba.
Oynarız yarın yine. Bak aa, arabanın sesi geliyor bana, bak bak. Bak bak Audi'nle gaz veriyor baban. Aa, baban mı kullanıyor arabayı evin içinde?
Evet.
Baban galiba evin içinde akülü arabanla oynuyor. Bence akülü arabanla evin içinde oynuyor baban. Ya bu baba çok komik ya.
Fark ediyor, fark ediyor.
Ha park ediyor, tamam. Park ediyorsa o, o bir şey olmaz. Geçen gün binmeye çalışıyorduk değil mi? Sen benim önüme binmiştin akülü arabada, çok güzel olmuştu. Oley. Of, üşüdün mü? Oo arkadaşlar Eva'yı nasıl çıkartacağız ya bu top havuzundan ya? O kadar eğlenceli ki Eva çıkmak istemiyor. Haklı mı? Sizce haklıdır. Bence de haklı.
Biliyorum bakın.
Yüzersin tabii ki, çok güzel bu su. Bayıldım gerçekten. Bugün hava Mart yirmi beş olmasına rağmen hava yirmi beş derece arkadaşlar. Muğla'dayız biliyorsunuz, taşındık. Hava yirmi beş derece. Biz de Muğla'nın bu güzel sıcaklarını değerlendiriyoruz tabii ki de.
İçebileceğim.
Evet, bakalım Eva bu sene Şubat ayında denize girdi. Şubat ayında havuza girdi. Ee, bakalım Ocak ayında da, yani önümüzdeki sene Ocak ayında da girerse Muğla'nın on iki aylık sezonunu Eva değerlendirmiş olacak. Normalde her yerde sezon üç aylık ama Eva on iki ay boyunca değerlendirmiş olacak. O termallere gideriz belki, oralar sıcak olur. Ocak ayında da orada sokarım ben seni suya. <laughs> Çok eğlenceli ya arkadaşlar. Bu topları buraya da atmamız gerekiyor.
Sen de anne. Anne sen de bak.
Toplarınla şuraya atma basket oyununa ne dersin?
Hayır, hayır, hayır.
Ben dalamam ama ya.
Bak.
Dalamam da şöyle ayaklarımı uzatırım, böyle cık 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 filan yaparım.
Öyle bir şey yok.
Bak ayaklarım kayboldu, ayaklarım.
Anne sen bu yapar.
Oraya mı kayayım?
Evet, çünkü ben gideceğim.
Ha, pardon. Pardon, yer kapladım değil mi? Biraz büyük olduğum için havuzun içinde büyük bir alan kapladım Eva, <laughs> Eva sebebiyle.
Bana mı hocam?
Oy. Hop.
Atma topla.
Atmam anneciğim, tüm toplarım burada. Oo, çok güzel. Toplarım buradan kayar mı?
Bana mı? Bana.
Sana da mı atmayayım? Tamam, pardon. Eva yüzüyor arkadaşlar. Beni rahatsız etmeyin dedi bana resmen. Rahatsız etme, bana atma. Ayağını çek filan diyor bana.
<laughs> Çünkü canı acıtıyorsun diye.
<laughs> Tatlı kız seni. Oo, ben senin canını acıtmaya hiç kıyamam ki. Tatlım benim.
Arkadaşlar bakın.
Bakın Eva yüzüyor. Ben ıslandım ya. Aa, çok ıslandım.
Elime geçin anneciğim.
Ağzıma girdi, ağzıma. Su ağzıma kaçtı. Aa, yapma yapma, çok geliyordu.
Yapam yapam yapam.
Ya yapma, bana geliyor ya.
Hı hı.
<laughs> Beni ıslatıyorsun. Hey şampiyon, sakin olmalısın. Kedicik ne yapıyor? Eva ne yapıyor? Beb gel. Gel Beb gel. Pis, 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 pis. Gel Beb, bak bende toplar var. Gel, sen sevmezsin ama. Islanmayı sevmez bizim kedimiz, su sevmiyor.
Hı
Hop. Cumhurlop. Toplar çok güzel. Oley. Eva ile oyun hamuru oynuyoruz. Saç yapacağız değil mi bundan?
hı. Ben.
Makasın var mı?
Hı, bak.
Tamam. Bu oyun hamuru biraz yapış yapış oldu ya sıcaktan. Aç, çıkartayım mı senin için?
Bak.
Tamam. Ben de orada diğerini açmaya çalışayım, olur mu? Bayağı yapış yapış oldu ya. Ver ben onu açayım iyice bir. Evet, bunu da açtım. Çok yumuşamışlar. Bu bir şey söyleyeyim mi? O saçtan çıkmayabilir belki. Emin değilim.
Bak. Bak.
Çıkar mı? İki renkli saç yapalım mı biz bu kıza? Arkadaşlar buna şimdi saç yapacağız. Biz bu Barbie'ye saç yapacağız. Eva kuaför olacak. Bununla tarayacak. Bununla kesecek. Bu da saç tıraş makinesi. <laughs> Yapalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Gel şimdi. Kırmızıyı bunun yanına bu şekilde koyar mısın? Silindir yapmamız lazım. Evet, tamam. Güzel. Yan yana koy onları. Bunu tut böyle.
Bakın.
Evet. Onu al eline.
Hmm.
İkisini birden al. Birleşik şekilde al. Bunun içine yerleştir. Hayır, öyle bozmadan. Tamam, bozmadan yerleştir. Evet. Koy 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 en içine içine içine.
Ben korkarım arkadaşlar.
Kuaför olacak şimdi ev arkadaşlar.
<laughs> Şurada.
Basma aleti nerede bunun? Bakalım benim gücüm yetecek mi? Basma aletini koy bakalım bunun üstüne.
Kırmızı.
Hah, tamam. Ver bakayım. Şimdi bu kıza saç çıkartacağız. Ih, çıkıyor evet. Aa, rengarenk saçları oluyor.
<laughs>
Oo, çılgın saçlı kız. Çok güzel gözüküyor ama. İşte kızımızın saçları hazır. Anneciğim çok güzel oldu bu kızın saçları.
Siyah.
Tamam, bir tarafını tıraş makinesiyle yap bakalım. Evet, şimdi bir tarafını tıraş ediyor arkadaşlar. Evet, koparttık. Evet. Diğer tarafını makasla kesme ne dersin?
Ha.
Bir tarafını da tararız. Aa, makasla kesme yok mu? Makasla düzeltmemiz gerekiyor saçlarını ya. Biraz bozulmuş gibi saçları. Şu arkalarını bir makasla kıt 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 düzeltebilir misiniz? Beb nereye gidiyorsun? Beb. Pis, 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 pis. Kızım. Aa, hiç bakmıyor, görüyor musun? Evet, kuaför hanım çok güzel kestiniz bu kızın saçlarını. Ben de hep size geleceğim saçlarımı kestirmeye. Aa, eliyle saç kopartan bir kuaför ilk defa gördüm.
Şi, şi, ay canım, e, e, makasla yapamadım diye.
Tabii bunu da tarayın o zaman. Bu tarafını da. Bir güzel tarayın bu kızın saçlarını. Çok güzel gözüküyor ya. Beb ne yapıyorsun Beb? Acaba sen orada. Anneciğim ne yapıyor bu Beb ya? Bak bak ayağa kaydı, düşüyordu az kalsın. Dikkat et Beb, sinek yakalayacağım diye. Tara anneciğim bu kızın saçlarını. Kuaför Eva. Evet. Bayağı güzel oldu saçları. Ne dersiniz arkadaşlar, bakar mısınız? Kızın kalan saçları işte burada. <laughs> İşte kalan saçları Eva. Ay çok güzel oldu. Kırmızıyla sarı karıştı. Böyle biraz daha karışsa turuncu olacak, biliyor musun? Bunu iyice harmanlasan turuncu bir oyun hamurun olacak senin.
Tamam.
Kırmızıyla sarı karışınca turuncu olur.
Şimdi tıraş yapayım.
Tabii ki de yap. Tekrar basayım mı saç buna?
Hı hı.
Tamam.
Bunu da yapayım.
Hop. Tabii ki koy bakalım içine.
Ben iyi de yapayım.
Tamam. Bunu da koy.
Ben yapayım. Ben önce bir şey yapacağım.
Hmm, oralarındakileri de alıyorsun. Çok mantıklı. Ben de arabayla mı gezsem biraz?
Geldim abi.
Ben Eva'nın arabasına biniyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli oluyor. <laughs> Traktörüne de biniyorum. Ee, elim kurudu. Oyun hamuru elimde kurudu.
Benim kalmıyor.
Benim elimi kötü yaptı. Basalım mı?
Hı.
Ih. Nasıl bassam daha rahat basarım diye düşünüyorum. İki ele ihtiyacım var çünkü normalinde. İşte saçlar hazır.
Arkadaşlar bana ayakkabımı çıkar.
Evet, Eva ayakkabısıyla pek rahat etmiyor. Hep böyle çıplak ayak gezmek istiyor.
Bir saniye arkadaşlar, ayağıma bir ayakkabıyım.
Sonra kuaför Eva devam ediyor. Tarakla bir güzel tarıyoruz. Aa, makaslı bir tarak. Aynı kedimizin tarağı gibi. Hem saçlarını tararken hem de kesti. Çok güzel oldu bence. Barbie'nin saçlarına bakar mısınız? Ya ne kadar bakımsız kalmış. İyi ki Eva'ya geldi de Eva onun saçlarını yapıyor arkadaşlar. O tertemiz olacak. Hmm. Evet, tıraş makinesi ihtiyacınız var mı kuaför hanım?
Evet.
Kedimiz hapşurdu.
Ve bizim şimdi çünkü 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 kötüsünden işte işte diye arkadaşlar.
Buyurun, tıraş makinesi burada. Hapşuruyor değil mi? Havuz suyundan içme kedi. Hasta olursun. Hadi bakalım.
Ayağları yak bu.
Evet, Eva tıraş ediyor şimdi bebeğinin saçlarını.
Uzak.
Çok güzel oldu bence.
Çok uzak. Uzak.
Sıcak mı?
Evet çok.
Hava mı sıcak?
Ha. E, siyahı çok güzel yaptı.
Hmm. Oy.
Şimdi ne soğuk açtım.
Hı hı.
Isıtacaklar.
Fön makinesi gibi yani.
Hı hı. Evet.
Selam arkadaşlar. Bakar mısınız? Elimde tam üç tane sakız makinesi var. Şimdi bunları Eva'ya götüreceğim. Acaba saklamalı bir oyun mu oynasak buna? Burada bir yerlere mi saklasak? Eva'cığım. Ne yapıyorsun? Bak bende neler var.
Benim iki hamuru açabilirim.
Açabilirim ama ben senin için sakız makineleri getirdim. Seninle bir oyun oynamak istiyorum, olur mu?
Allah Allah.
Yaşasın. Eva ile şimdi oyun oynuyoruz. Sen şimdi arkandan saymaya başla, ben de saklayayım. Anlaştık mı? Saklıyorum o zaman. Biri şurada. En kolayı o oldu arkadaşlar. Biri orada olsun. Biri burada olsun. Arkanı dön, arkanı dön. <laughs> Biri orada olsun. Biri de burada olsun. Bu kolay oldu bayağı. Hadi bakalım. Seni bekliyorum. Eva şimdi arayacak. Birisi çok yakınında. Yani gerçekten sana şu an çok yakın.
Aa, arkanda kaldı. Arkanda kaldı. Gördün mü? Gördün mü? Yaşasın, bir tanesini bulduk. Ver bakalım. Ben bir bakayım ona.
Anne hamurumuzdan.
Hemen açacağım, hepsini bulalım. Barbie'li bir sakız makinesi. Şuradan basıyorsunuz. Sakızlar düşüyor aşağıya. Şimdi Eva diğerlerini buldu. Ya buldun mu bile? <laughs> Biri salıncaktaydı. Eva birini daha buldu. Bu da Hot Wheels. Diğeri ya onu da çok çabuk buldun. Bakayım o da mı Hot Wheels'te? Aa! Sakız makinesi kırıldı.
Zaten aman bir tane daha var.
Evet, bir tane daha var. İçindeki sakızlarımız düştü. Anneciğim bunu bir tut bakayım.
Nerede?
Tüh ya. Olsun, gel şimdi bunu buna takacağız.
Ben yaparım anne.
Yap bakalım, yerleştirebiliyor musun? <laughs> Sakızlarımız hep yerlere düştü.
Ben de olmayacak.
İnanamıyorum. Evet ya, hepsi düştü anneciğim. Olsun.
Zaten bunun pembesi var.
Bir sürü var değil mi? Evet, pembesi de var bunun. Bir sürü sakızımız var zaten. Ver bakayım, oldu mu? Yapmışsın, eline sağlık. Sağlam olmuş. Eskisinden daha sağlam. Bu da Hot Wheels'in sakız makinesi yine böyle. Basıyorsunuz, basmalı. Şimdi oyun hamuru mu oynuyordun sen?
Evet.
Tamam. Hop, bunları buraya dizelim. Evet, şimdi oyun hamuru oynayacak arkadaşlar. Hangisini açıyoruz önce? Tamam, ver bakalım sarıyı bana. Saç yapacak mısın bundan? Uuu, yumuşamış bir şey söyleyeyim mi? Hava sıcak ya bugün, yumuşamış güneşte. Evacığım, Evacığım bir oyun oynayacağız. Hazır mısın? Şimdi arkadaşlar Eva'nın bu renkli arabalarını ne yapacağız? Bu havuzun kaydırandan kaydıracağız. Önce hangi rengi kaydıralım?
Öyle sen.
Sarı. This is yellow. Hem bu arabalar pislenmiş, bu havuzda bir yıkansınlar ya. Geliyor sarı araban. Eva'nın dört çarpı dördü geliyor. Biraz geri git, geri git, sana çarpmasın. Suya düşecek şimdi. Hazır mısın? Suya düşecek.
Hazır.
Boom. <laughs> Şimdi ne renk istersin?
E, ben yapıyorum.
Blue. This is blue. Hem de dark blue. Geliyor, hazır mısın? Bu arabaları yıkamalıyız. Geliyor, bir, iki,
Ne?
üç. Şimdi ne kaldı? Yeşil.
Pembe istiyor.
Pembe. Pink.
Ne bu? Pembe alalım.
Olur. This is pink. Geliyor pink. Hazır mısın? Hazır mısın? Aa, pink çok pislenmiş. Çabuk onu havuzun içine at. Onları yıkayacağız birazdan. Şimdi green. This is green. Green araba geliyor. Green car.
Eyvah!
Eyvah, green car Eva'ya çarpacak. Ah, taklattı.
Abla bak.
Green car taklattı.
Hiç halin yok mu? Ah, şimdi başka bir oyun. Sen bunların hepsini bana ver şimdi. Hepsi yarış yapacaklar. Ay gitme yeşil araba dur.
Yok.
Dur yeşil araba dur. Hepsi sığar mı buraya?
Evet.
Kaydıraktan yarış yaptıracağız arkadaşlar. Bir tane daha arabamız vardı.
Buyur.
Blue. Ay dur gitme sarı araba. Blue araba.
Ben anladım.
Tam biraz geriye git. Sen diyeceksin ki bunlardan hangisi birinci olduysa bana onu söyleyeceksin. Anlaştık mı?
Hangi video oldu?
Biraz geri git. Şimdi başlayacağım. Hazır mısın? Start veriyorum.
Ay.
üç, iki, bir. Yaşasın.
Hepsi kazandı.
Bir şey söyleyeceğim. Hangisi kazandı?
E buyur. Sarı, yeşil, pembe.
Hepsi mi kazandı? Eva hepsine yüz puan verdi arkadaşlar. Süper kaydırak oyunu. Biraz daha kaydırıyor muyuz?
Evet.
Oo, mavi araba çok erken geldi. Hemen geldi mavi araba. Peşine hangi araba geliyor? Aa, sarı arabanın içinden sular akıyor. <laughs> Anneciğim ya. Sarı araba sırada. Bir şey söyleyeceğim. Pembe araba bunlara hiç uymuyor. Pembe arabayı koymayalım. Ama bunlar dört çarpı dört, pembe araba dört çarpı dört değil ki. Hem sığdıramıyoruz, zor oluyor. Bak bunlar üçü bir kaysalar olur mu?
Ama
Bence de. Bak daha güzel oldu böyle.
ya bakalım baba.
Arabalar hazır mısınız? Böyle elimle bu şekilde iteceğim, tamam mı? Hepsi birden gitsin diye. Aa, eyvah ya. Mavi araba burada kaldı. Basket. Mavi araba da gitti ya. Cumhurlop yaptı mavi araba arkadaşlar. Eva'nın videolarını beğeniyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Hoşçakalın.
Ya merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yukarı çıktım geldim Eva'ya, babası ne kurmuş ya?
Anne bana top getir.
Top mu? Tamam. Burada bir sürü top var.
Daha top.
Daha çok mu? Bir sürü top mu atacağız onun içine?
Evet.
Hmm, bir tane sepetimiz vardı arkadaşlar. Büyük havuzumuz çok pis gördüğünüz gibi. Daha sezon açılmadı. Ee, o yüzden Eva'ya babası herhalde bu havuzu kurmuş. O zaman Eva'ya birazcık top taşıyalım. Ne dersiniz? Paletini de vereyim mi?
Hayır, sadece yok. Bakın arkadaşlar.
Tamam, paletim burada dursun.
Şurada simit geliyor.
Nereden? Evet arkadaşlar, fiskiyesi var bunun otomatik. Anneciğim ya çok tatlısın. Eva'ya şuradan top atalım o zaman. Gelsin mi toplar?
Ve gelin.
Geliyor. Oley. Biraz daha top. Hop.
<laughs>
Geliyor Eva'nın topları geliyor. Oley.
Eva sen bu toplarla basket mi oynayacaksın? Arkadaşlar dolduramadım topları ya.
Anne sen de gir.
Ben de mi gireyim? Tamam. Eva gelsin mi toplar? Geliyor arkadaşlar. Eva'nın yeni topları geliyor. Evet, çok güzel oldu ya. Rengarenk bir havuz oldu burada. Eva basket oynuyor unicorn'uyla. Bakayım suyuna. Sıcakmış. Baban sana sıcacık su yapmış.
Anne sen de gir.
Ben de gireceğim birazdan.
Arkadaşlar ben çok geliyorum.
Evet ya, su akıyor oradan Eva'ya, gördünüz mü? Çok güzel fiskesinden su akıyor.
Öyle çıkayım baba.
Ne yapacaksın?
Araya çıkacağım.
Çık.
Anne sen ayağım.
Neden? Tutunarak çıkabilirsin. Evet. Orada basamakları var değil mi? Merdivenleri var. Bir tane basamağı varmış.
Şimdi hazırım.
Şimdi hazır mısın? <laughs> Eva buradan geçecek arkadaşlar. Anneciğim ya nasıl geçeceksin oradan? Üstüne sular gelecek.
Geçelim. Gel.
Kaydırak gibi kayacak mısın oradan?
Evet, kaydırak gibi gördüm.
Hadi bakalım. Oo, çok güzel gözüküyor ya. Eva'nın kafasına sular cumburlop yaptı Eva. <laughs> Eva cumburlop yaptı arkadaşlar ya. Üşüdün mü? Hemen yat. Hava sıcak ama ben burada şu anda terledim ama tabii suyun içinde olunca durum farklı oluyor.
Benim hoşuma gitsene.
Birazdan ben de girerim senin havuzuna.
Arkadaşlar ayağıma e, e, bakın ayağıma. Bak size ayağımı göstereyim. Bak.
Ne oldu ayağına? Ne oldu? Buruş buruş olmuş ayağın.
Evet, bu bu.
Yaşlı ayağı gibi olmuş. <laughs>
Çünkü buraya giydim ya.
Evet.
Burada ayağım bu bu.
Evet, uzun süre suda kalınca ellerimiz ayaklarımız buruşuyor arkadaşlar ya.
Elim nerede biliyor musunuz arkadaşlar?
Oo. Suyun içinde ben görebiliyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar elim de bır bır oldu.
Evet, Eva'nın elleri de buruş buruş olmuş.
Arkadaşlar.
Ne yapacaksın? Topları oradan gönderiyor musun? Aa, köprü gibi. Orada Eva'nın gizli bir geçidi varmış.
Evet.
Gizli geçitten gönderip buradan da alıyor musun?
Evet.
Vay canına, toplar buraya geldi arkadaşlar, gördünüz mü? Eva oradan gönderdi topları, buradan geri alıyor. Eva yine kayacak galiba.
Evet.
<laughs>
Ayağım.
Mart ayının sonundayız. Eva <laughs> cumhurlop yaptı. Başında da girmişti. Hava yine böyle çok güzeldi. Bugün daha güzel.
Anneciğimi giymek istiyorum.
Paletlerini vereyim sana şuradan o zaman. Bir öncekinde babanla ben de girmiştik. <laughs> Baban girecek mi?
Geldim.
Teşekkür etmen lazım yalnız. Benim rica etmem lazım.
Babam da giyecek mi?
Baban girecek mi?
Evet, hep birlikte giyeriz.
Tamam. Nasıl hep birlikte ya? Ben güneşleneceğim.
Ha,
Ben üşürüm ben ya. Hiç giresim gelmedi şu anda.
Arkadaşlar bakın.
Eva'nın paletlerine bakın arkadaşlar ya. Çok komiksin anneciğim ya. Burada da Eva'nın oyun alanı var. Burayı da göstermiş miydim arkadaşlar? Biraz önce bir video çektik. Maymun burada oyuncakları saklıyor. Sürpriz yumurtaları saklıyor filan. Sonra açıyoruz sürpriz yumurtaları. Tüm oyuncaklar burada kalmış. Eva oradan bağırıyor arkadaşlar. Ne oldu anneciğim? Eva bizi çağırıyor arkadaşlar. Hadi gidelim Eva'nın yanına doğru o zaman. Geliyorum. Dalabiliyor musun? Aa, Eva paletini takmış. Şuna bakar mısınız ya? Paletini takmış, yüzüyor.
Güzel bir şey.
Evet, böyle bir şey ama daha derin tabii sularda yapılıyor bu. Paletli ya, paletli paletli yüzüyor. Ördek galiba bu kız. Ördek kız, şuradan akan suyu durdurayım mı?
Ne?
Akan suyu durdurayım mı?
Hayır.
Tamam, aksın o zaman. Cıp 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 cıp. Biraz daha top vereyim mi sana?
Evet çok.
Sadece sarıları toplayacağım. Sarı, sarı, yellow, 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 yellow.
Ne göstereyim?
Sarı toplar geliyor. Eva sarı toplar geliyor. Eva'ya sarı toplar. Şimdi hangi renk vereyim?
Evet.
Yeşil. Eva yeşil top istedi. Green, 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 green.
Arkadaşlar şimdi yürümek için petetim ayağımda olması gerekiyor.
Ama ben sana top çıkarttım. Döküyorum toplarını.
Tamam.
Greenler dökülüyor. Başka ne renk istersin?
Şimdi kırmızı.
Kırmızı. This is red color, red, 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 red. Kırmızıları topluyoruz. Redleri topladık. Geliyor toplar. Kaydırandan kaydıralım mı? Eva ile birlikte kaydıraktan kaysın kırmızılar o zaman.
Ben yapayım ben.
Hadi kaydır bakalım bunları. Eva kırmızı toplarını kaydıraktan kaydırıyor. Aa, sepet de gitti.
<laughs>
<laughs> Sepet de havuza cumburlop yaptı.
Hayır burada.
Kay bakalım. Cumburlop.
Anne ben eh, bu, bu, ben bu tabetle oyun oynayacağım.
Oyna tabii ki de anneciğim. Nasıl oyun oynayacaksın?
Sadece buna su dökeceğim.
Dök, tamam. Yalnız onun dışı böyle delikli delikli ya. Oralardan sular sen dökene kadar dökülür zaten.
Hayır,
Oo, <laughs> süper.
güzel. O da.
Ver bakalım. Aa, attı Eva, fırlattı attı.
Yine kayacağım yine.
Hadi bakalım şimdi ne renk vereyim? Mavi kaldı.
Mavi.
This is blue color, blue, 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 blue. Aa, green.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Sana göstereceğim.
Göster bakalım. Al o zaman sana toplar. Çok güzel.
Arkadaşlar böyle bir galiba.
Eyvah, Eva'ya paletlerini atmalıyız. Al bu bir palet, bu da ikinci palet. Geliyor. Hop cumhurlop. Eva paletlerini giymeli arkadaşlar, yoksa havuzda boğulacak. İnanamıyorum.
Ay, elimden
Ya inanamıyorum. on santimlik havuz alt üstü. Hemen giymelisin paletlerini.
Ay.
Ay ay olmadı ya. Oldu sayılır. Oldu.
İşte.
İşte oldu. Ay. <laughs> Su sıçratıyor bize de ya. Anneciğim öyle mi kayacaksın paletinle? Hadi bakalım, seni bekliyoruz, seni izliyoruz.
Şimdi
Eva yüzüyor arkadaşlar. Ay ay cıp cıp yapıyor bu kız ya.
şimdi yellow.
Yellow mu? Yellow koymuştum.
Yine yellow.
Yine yellow olmaz. Yellow attım. Bir sürü yellow'um var.
Zaman
Kırmızı da attım.
hayır, yine de.
Attım. Yeşili de attım. Mavi de attım. Kırmızıyı da attım. <laughs> Ayak çırpıyor ördek ya. Tamam, hepsinden atacağım sana. Arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.